Yine sensiz bir geceye demir atmış gün. Zifir bir karanlık hakim bu ahraz saatlere. Ne ay var gökte, ne de yıldızlar. Ne de tutunabileceğim umutlar. Bir korku sarmış tüm benliğimi. Bir de delicesine esen rüzgar. Yokluğun ayrı acıtıyor canımı, rüzgar ayrı. Adımlarım mı kısalıyor yürüdükçe, yoksa ömrüm mü azalıyor gidişini düşündükçe? Ve o altında son kez konuştuğumuz eski sokak lambası üzerime titriyor ben üzüldükçe. Anlamaya çalışıyorum gidişini ama bir türlü, bir türlü anlayamıyorum. Bir düşünce savaşı veriyorum beynimin içinde. Tüm düşüncelerim yıkık dökük, kan revan içinde. Sonra ince bir sızı başlıyor yüreğimin derinlerinde. Ve sadece sensiz, sessiz ağlıyorum. Ben ağlıyorum, gökyüzü ağlıyor. Uzaklarda gece kuşları ötüyor çığlık çığlığa. Bir sokak satıcısı bizim şarkımızı söylüyor usulca. Ve ben sadece sensiz, sessiz ağlıyorum, ağlıyorum. Hoşça kal aşk dediğim, sevda bildiğim, hoşça kal. E şimdi de ben gidiyorum. Hoşça kal kanayan yaram. Hoşça kal. Hoşça kal kanayan yaram. Hoşça kal. Hoşça kal.